Kadir abi ben kayayım. Ya Rabbi, hani Allah. Ya o kadar da değil.
Onun Batuhan
Yok canım, daha ne?
Kızak keyfi. Ben şeydi, çocuklar seni çeksin.
Bahçeden kalkacağım.
Kesin bir çek.
Ya öğretmen.
Adım Yusuf Doğukan Gürbüz. Baykara köyünde yaşıyorum. Buzda kayıyoruz, çok eğleniyoruz. Boş vakitlerimizde buzda kayıyoruz. Çok seviyoruz, onun için buzda eğleniyoruz. Seviyoruz, hastalık gibi yapmışız. Çok da seviyoruz. Sabah erken kayıp kızaklarımızı alıp suya geliyoruz. Derede kayıyoruz.
Baykara köyünde yaşıyorum. Beşinci sınıfa gidiyorum. Buzda kaymayı çok seviyorum. Boş vakitimde buzda kayarım hep. Arkadaşlarla sürekli buzda kayarız.
Adın ne senin?
Samet.
Samet, ne yapıyorsunuz burada? Kayıyor musunuz? Sende kızağın var mı?
Var.
Kim verdi? Babam mı yaptı kızağı? Kaydın mı bugün?